Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Gene Habibe abla geldi mutfakta. Ne yapıyor arkadaşlar bugün? Bugün keşkek yapacağım arkadaşlar. Keşkeğimi sonuna kadar izlerseniz size de sonuna kadar göstereceğim. Kaşığı elim alıp da yiyene kadar göstereceğim. Takipte kalın arkadaşlar. Şu an ben yarım yarım yapacağım tabii ki. Keşkek hemen birden olmuyor haliyle. Şu an etlerimi yıkadım arkadaşlar. Kemiğimi, ay pardon. <laughs> Etimi, kemiğimi yıkadım. Bir daha yıkayacağım. Ondan sonra tencereme koyacağım arkadaşlar. O pişer, pişecek. Size böyle göstereceğim. Parça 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 göstereceğim. Bugün keşkek. Bizim yöremizin keşkeği böyle. Belki başka illerin yörelerin keşkeği daha değişik oluyor. Onlar da güzel oluyor. Onlara bir şey değil mi? Herkesin kendinin damak zevki. Ama bizim keşkeğimiz de böyle oluyor arkadaşlarım. Size aşama aşama göstereceğim bugün. Neyse ben şu etimi yıkayayım, ocağa koyayım, sizden görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar, kemiğimiz pişti. Etimizi iyice pişirdik vallahi. Ee, şey yapmadım ama sizinle tabii ki gösterdim gene de. Ne dedim size, aşama aşama göstereceğim. Etimiz pişti. Şimdi buğdayımı yıkadım arkadaşlar. Bu biz yarma diyoruz. Burada e, aşurelik buğday diye geçiyor. Evet, yıkadım, temizledim. Şimdi içine koyuyorum. Hı, yeter bu değil mi arkadaşlar? Yeter. Size dedim ya, göstereceğim size. Şimdi bu da biraz daha pişecek bu yarma. Etiyle, kemiğiyle beraber. Biz böyle parça et koruk, yemekli, memüklük, ilikli milikli. Şunların ilikleri falan boşalacak. Neyse işte. Hı. Biraz kaynasın, sonra görüşürüz. Şimdi açtım. Evet arkadaşlarım. Ee, şimdi yarmamızı da koyduk tabii ki. Şu an pişiyorlar. Pişsin. Benim ha, e, nohut haşlanmış nohutu diye yarmam kemik piştikten sonra koyacağım arkadaşlar. Şimdi koyuyorum. Ha, bu haşlamıştım ben. Hı. Şimdi pul biber koyacağım. Evet. Tuzumu koyacağım arkadaşlar. Şundan da tuzumu koyayım. Hı.
Kimyon koyacağım. Kimyon koydum. Karabiberimi koydum. Evet. Çemenimi koyacağım. Şu bitsin. Evet, çemenimizi koyduk. Evet arkadaşlar, böyle her şeyini koydum. Bak çemen, salçamı, karabiberim, bak, e, kimyon, çemen koydum. Salçamı koydum. Tuzunu da koydum. Şimdi bunu biraz suda şöyle suyla buluşturayım ki biraz ezilsin şeyi. Çok güzel oldu arkadaşlar. Çok harika oldu. Size böyle göstereceğim işte. Aşama aşama. Hı. Şimdi şu çemenimle salçamı ezeyim güzelce. Salçamına görüyorsunuz herhalde. Bunu da koyacağım. Biraz daha su koyayım. Bu su da bunu çekecek. Nerede biz su, suyu bitirmişiz. Arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şimdi izliyorsunuz böyle. İnşallah izliyorsunuz. Bizim keşkeğimiz böyle oluyor arkadaşlar. Keşkeğimiz böyle oluyor. Şimdi tuzuna bakayım arkadaşlar. Çünkü tuzu az ise tuz koyacağım. Evet, ecücük az. Tamam. Şimdi bunu böyle fırına süreceğim. Bir daha bakayım tuzuna. Ondan sonra sizinle konuşuruz. Şöyle bakayım.
Hı. Evet, çok güzel olmuş. Azıcık daha su koyacağım. Tamam. Az daha koyayım. Tamam. Hı. Çünkü ancak pişer bu. Şimdi bunu arkadaşlar. Şimdi bunun pişmiş halini de size göstereceğim. Bu bu kadar pişti. Daha bunun pişecek işi çok. O yüzden size böyle parça parça göstereyim ki tam kafanıza yatsın. Yani ne olduğunu iyice anlayın. Hı. <clears throat> Şöyle biraz da yağ şeyle, salçasıyla bir iki daha kaynasın. Fırına sürünce görüşürüz. Evet arkadaşlar. Bu bu kadardır. Ama şimdi bunu fırına atıyorum arkadaşlar. Fırına süreceğim. Şimdi fırına süreceğim. Diyeceğiniz ki sulu. Sulu değil. Bu su buna yeter. Ben biraz daha su koymam lazım ki şuradan biraz daha koyayım. Yeter. Hı. Şimdi fırına süreceğim. Görürsünüz fırına sürdüğümde. Hı. Evet arkadaşlar. Fırınımı açmıştım. Fırınımı kızdı. Şimdi şunu kapatayım. Hı. Şimdi şunu kapatıyorum. Şimdi fırınıma süreceğim arkadaşlar. Fırına sürüyorum. Görüşürük. Fırına sürdüm müydü? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hı. Şimdi fırında pişecek arkadaşlar. Şimdi fırında da pişsin. Pişmişini göstereceğim. Ya pişmişini göstereceğim. Size göstereceğim pişmişini arkadaşlar. Keşkek böyle bir. Bizim buranın yöremizin keşkeği böyle bir şey. Tokatlılar varsa izlesin. Böyle mi böyle değil. Mesajıma da yazsınlar. Evet arkadaşlarım. Keşkeğimizin son hali böyle arkadaşlarım. Evet, keşkeğimiz pişti. Şöyle size şöyle bir göstereyim. Bu fırın keşkeği diyoruz arkadaşlar. Bu böyle fırında pişen bir keşkektir. Vallahi çok harika pişti. Etler, metler vallahi öyle oldu ki var ya, lokum gibi oldu. Evet. Evet arkadaşlar. Böyle. Keşkeğimiz bu hali. Çok sıcak. Neyse arkadaşlarım, bizim yöremizin keşke, ama bizim fırında böyle pişer. Biraz aygaza pişirdik, tekrar fırına süreriz. Fırında gördüğünüz her şeyini koydum, yani gözünüzün önünde koydum. Bizim keşkeklerimiz şöyle bir daha göstereyim. Ee, böyle. Evet. Vallahi beğenmezseniz var ya arkadaşlar. <laughs> Neyse görüşürük. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlarım öpüyorum. Evet, buyurun gelin ama hep beraber yiyek. Vallahi bir tencere yaptım. Bu bir köye yeter. Tencerelerimizin kenarda yanında mı olsun, yansın. Tabii ki yanacak yani, fırın keşke bu.